Son dakika haberler kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ukrayna birlikleri Zaporijya nükleer santralini geri aldı. Ukrayna İçişleri Bakanı Danışmanı Vadim Denisenko, Ukrayna birlikleri Zaporijya nükleer santralinin kontrolünü geri aldı, açıklamasında bulundu. Ukraynalı yetkililer, dün Zaporijya nükleer santralinin, Rus güçleri tarafından ele geçirildiğini açıklamıştı. Rusya'nın, Avrupa'nın en büyük nükleer santrali olan Zaporijya'yı hedef almasıyla, çatışmalar yaşanmıştı. Çatışmalar sonrası santralde çıkan yangın, büyük endişeye yol açmıştı. Bu saldırı 1986 yılında Çernobil'de yaşanan faciayı hatırlatmıştı. Ukrayna İçişleri Bakanı Danışmanı Vadim Denisenko bugün yaptığı açıklamada, Ukrayna birliklerinin Zaporijya nükleer santralinin kontrolünü geri aldığını açıkladı. Son dakika haberler kanalımıza abone olmayı unutmayın.